Ben şu an çıkınca sanki insanlar dağıldı etraftaki. <laughs> Merhabalar. Sokakta yürürken sizi en çok rahatsız eden şey nedir?
Efendim?
Sokakta yürürken sizi en çok rahatsız eden şey nedir?
Hiç öyle bir şey hissetmedim kızım ama. E tabii mantıksız rastgele gezenler çok hoş, toplum için ters gezen varsa o hoşum gider. Öteki bir hoşum gidecek. Öyle bir hoşum giden durum olmaz. Düzgün geze, düzgün gezmeyen bir insan olursa o hoşum gitmez tabii, o belli.
Teşekkür ederim.
Toplum dışıysa da olmaz.
Mesela nasıl biri?
Mesela sarhoş olur, ettiği lafı bilmez. İti kakık o adam rastgele gezer, saygısızdır. Onlar yaramaz, toplum dışı sayarım. Şimdi bu zamana kadar.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
He?
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
İyi günler. Merhabalar, iyi günler. Sokakta yürürken sizi en çok rahatsız eden şey nedir?
Pek yürümediğim için bir şey yok şu anda. <laughs> Teşekkür ediyorum.
O da güzelmiş. <laughs> Bu cevap vermek isterdim. Merhabalar. Merhabalar. Sokakta yürürken sizi en çok rahatsız eden şey nedir? Size soralım.
Ne olabilir çocuk?
Sokakta yürürken size en çok rahatsız eden şey nedir?
Kalabalık, yol vermiyor kimse onunla. Gençler. Tamam.
Sizler peki? Şöyle doğru gidiyorum. Merhabalar. Sokakta yürürken sizi rahatsız eden, en çok rahatsız eden şey nedir?
Vallahi rahatsız eden bir şey yok. Aydın çok güzel yer. Doğma büyüme buralıyız. Yani tarihten önce Herodot'un dediği gibi yeryüzü gökyüzü arasında en güzel yer. Mutluyum. Beni rahatsız eden hiçbir şey yok. İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Yolunu değiştirdi şu an. Yol, yoldan falan yürüyecek. <clears throat> Merhabalar. Ufacıktı ya soru. Merhabalar, size soralım. Ay başım döndü bir o tarafa bu tarafa dönmekten. Teyzeciğim merhabalar. Sokakta yürürken sizi rahatsız, en çok rahatsız eden şey nedir?
Ne olabilecek? Yorgunluk oluyor ben gördüm mü? Başka ne olacak?
Sizi rahatsız eden, mesela dış faktörlerden.
Hiç kimse yani. Hiç kimse etmez. Rahatsız eden kim olacak? Hiçbir kimse rahatsız edemez. Ha.
Teşekkürler. Aha, kadınlar geliyor, kadınlar.
Bizim amcayı hatırlıyor musun? Orada oturuyor.
Şu an benim ekran flu. Merhabalar.
Merhabalar. Sokakta yürürken sizi en çok rahatsız eden şey nedir?
Yavrum ben röportaj verdim. Şimdi vaktim yok.
Tamam.
Teşekkür ederim.
<laughs> Teyzeciğim sana soralım mı? Tamam. Aa bak iki kadın geliyor. Merhabalar, iyi günler. Sokakta yürürken sizi en çok rahatsız eden şey nedir?
Bence köpekler. Köpeklerden çok rahatsız oluyorum ve çok korkuyorum. Başka argo kelime konuşan insanlardan çok rahatsız oluyoruz. Bu kadar. Memnunuz yani. Teşekkür ederim.
Amcacığım merhabalar. Sokakta yürürken sizi en çok rahatsız eden şey nedir?
Hiçbir şey.
Hiç yok mu öyle rahatsız olduğunuz?
Yok, yok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Amcam daha geliyor. Evet. Merhabalar. Amcacığım, sokakta yürürken sizi en çok rahatsız eden şey nedir?
En çok rahatsız eden ne göreyim ben, ne görmüşüm? Hiç kimse bana zarar vermemiş. Hiç kim.
Hiç rahatsız olduğunuz bir şey yok mu?
Yok vallahi bazı köpekler var sokaklarda, onlar insanı rahatsız ediyor. Yani millete saldırıyor bazı sokaklarda, mesela farz et bizim mahallede. Dolu sokak, kaç defa uyarı verdik hiç toplamıyor. Yani istese toplanır. Birkaç sefer millete saldırdı, çocuk çocuğa saldırıyor. Kimse ilgilenmiyor daha doğrusu. Başka ne diyeyim ben?
Teşekkür ederiz.
Başka ne diyeyim? Hadi kolay gelsin.
Of ya yetişemem. Yoksa onlara gidecek. <laughs> Oh. Merhabalar, iyi günler. Sokakta yürürken sizi en çok rahatsız eden şey nedir?
Vallahi bana göre hiçbir şey yok.
Teşekkür ederiz. Ablacığım merhabalar, iyi günler. Sokakta yürürken sizi en çok rahatsız eden şey nedir?
on puanlık uzmanlık sorusu sordum şimdi. Kafam o kadar meşgul ki.
Mesela aklınıza bir şey gelmiyor mu? Bilirsiniz.
Yani böyle bir ha yapıyorlar ya, iğrenç ötesi.
Tükürenler mi?
Evet, yere tükürenlerden nefret ediyorum. Bir de ben yurt dışında çok bulundum. İnsanların çöpünü oraya buraya atması beni çok fazla rahatsız ediyor. Yani şey, herkes kendine Müslüman. Evlerin içi tertemiz. Sokak pisletmekte üstümüze yok. Çok rahatsız oluyoruz.
Her şeyi de belediyeden ya da dışarıdan beklememek lazım.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Bulduk sonunda.
Çok güzel cevap verdiniz. <laughs> Vallahi güzel cevaplardan. Merhabalar. Sokakta yürürken sizi en çok rahatsız eden şey nedir?
Köpekler.
Neden?
Sokak köpeklerine sahip çıkmıyor. Bugün belediye başkanı sözde devlet yasaklamış, belediye başkanı ilgilenmiyor. Ya bu vatandaşın çoluk çocuğunu, ailelerini, herkesi korkutuyorlar. Öyle değil mi yani? Yani bir onunla ilgilenseler. Hele o pislikler, etrafa pis diyorlar, parka pis diyorlar. İnsanlar parkta bile oturamıyorlar. Yalan mı? Ya onun için gerçekten insan rahatsız oluyor. Başka neden rahatsız olacağız? Ben şu anda ondan çok rahatsız oluyorum. Oldu.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Teşekkür ederim.
Sokakta yürürken sizi en çok rahatsız eden şey nedir?
Hiçbir şey.
Hiçbir şeyden rahatsız olmaz mısınız?
Yani dengesiz davranışlardan rahatsız olurum. Fakat normalde şimdi şurada sen de yürürsen rahatsız olacak olduğun bir şey var mı? Sana göre? Yok. <laughs> Böyle yani.
Merhabalar, iyi günler. Sokakta yürürken sizi en çok rahatsız eden şey nedir?
İnsanlar.
Neden?
İnsan olmadıklarından.
Teşekkür ederiz. Sağ ol abi. Merhabalar, iyi günler. Sokakta yürürken sizi en çok rahatsız eden şey nedir?
Sokakta yürürken erkeklerin davranışları olabilir. Yerlere tükürmeleri ya da çöpleri yerlere atmaları. Yani evet, tükürmeleri en çok. <laughs> Rica ederim.